Allah'la beraber başka bir ilah kılma. Yani ibadetin bir çeşidini Allah'tan başkasına sarf ederse bir insan ne yapmış olur? Allah'tan başka bir ilah kılmış olur. Bu ilahtır demesine gerek yok. Adamlar kahvede okey oynuyorlar. Uğur getirsin diye çıkartıyor, ıstakanın kenarına koyuyor parayı. Ha, bu da uğur getirsin. Bak putunu koydu oraya. Allah'tan başka bir ilah. Sanki zarar ve fayda paradan gelir, metalden gelir. Adam evini nazardan koruyacak diye taşı yapıştırıyor oraya. Ya o taşı al, kır, at yere, kendine faydası yok. Zararı kendinden defetsin, kaldı senden defetsin. Bak Allah'tan başka bir ilah kıldı kendini. Gitti, gaybı bildiğini zannederek kahinler, burçlar var gazetelerde. Kahin deyince böyle yabancı isimler, millet zannediyor ya işte üç beş tane adam gidiyor. Ya her gün gazetede burç okuyor adamlar. Adamlar hayatlarını burçlara göre belirliyor. Astrologlar, madem bu kadar bu toplum bunlara iltifat etmiyor, niye astroloji kanalları kuruyorlar? Bir tane de şeytan çıkıyor oraya böyle ojalı bilmem neli, böyle çırılçıplak, yarı çıplak. O da tahmin ediyor, yok şöyle olacak, bu haftan böyle geçecek, böyle gidecek. Bak Allah'tan başka ilah kılmış kendisini. İlah deyince millet zannediyor ki Mekkeli müşrikler gibi taştan bir şey yapacaksın, gidip önüne eğileceksin. Öyle bir şey yok. Kim Allah'ın bir vasfını, bir sıfatını Allah'tan alır bir başkasına verirse Allah'tan başka ilah kılmıştır. وَلَا تَجْعَلْ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ فَتُلْقَى ف۪ي جَهَنَّمَ مَلُومًا مَدْحُورًا. Öyle olursan cehenneme aşağılanmış, kovulmuş, kınanmış, lanetlenmiş, pislenmiş bir şekilde atılırsın. Bu şirk koşanın müşrik olduğunun, şirk koşanın cehenneme gireceğinin, Allah'ın şirk koşanı affetmeyeceğinin en açık delillerinden bir tanesidir Kur'an'da. Sakın ha sakın Allah'a şirk koşma, kınanmış, pislenmiş, aşağılanmış bir şekilde cehenneme fırlatılırsın.